Gözümü kapattığımda Kabe'nin etrafında döndüğümü görüyorum. İyyake nabudu ve iyyake nestain diyorum. Bir tek sen varsın diyorum demiş efendim.
Evet. Bütün mesele zaten iyyake na'budu ve iyyake nestaîn demektir. Yalnız sana abd oluyoruz ve yalnız seni istiyoruz. Seni seviyoruz. Seni sevdiğimiz için seni istiyoruz. Rızanı, yakınlığını, dostluğunu, cemalini istiyoruz. Sana kul olmak, abd olmak istiyoruz. Senin sevgini istiyoruz. Eğer gözümüzü kapattığımızda bu böyleyse, bu durumda gönlümüz hala Kabe'de demektir. Hep de öyle olması gerekir. Belki daha doğrusu gönlümüzün Beytullah olması gerekir. Evet, Allah oraya tecelli edince Beytullah olur. Zaten sadece İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn deriz ve dememiz lazım. Evet, hamdolsun.